Bakuganlar bizimle yaşamaya geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildik. Koredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Burası gerçekten de çok kötü kokuyor.
Sessiz ol. Kafamda şimdiye kadar geçtiğimiz yerlerin net bir haritasını oluşturmaya çalışıyorum. Konuşmaları sadece aklımı karıştırıyor.
Özür dilerim. Ekmek kırıntısı atarak arkamda iz bırakmayı akıl edemedim. O yüzden üstüme gelme. Kimse bizi bir şeyden haberdar etmemişti.
Geri gel!
Efendi şunun ne gibi bir seçeneği vardı? Şimdiye kadar bilginin nerede saklandığını bile bilmiyorduk. Anlık bir kararla bizi yollamaya karar verdi ve düşmanın yeri konusunda bilgi toplamak ve bulduklarımızı savaşçılara raporlamak bizim görevimiz.
Tamam öyle ama yine de buradaki koku dayanılır gibi değil. En kısa sürede dışarı çıkmazsan kusacağım.
Ah, kes şunu.
Deniyorum.
Ah dostum, ne yaptın sen?
Galiba bizi biraz kurtardım küçük kardeşim. Sence de öyle değil mi?
Bakugan savaşçıları. Düşman içeri sızıyor.
Nihayet Bakugan savaşçılarıyla yaptığımız sayısız savaşın sonunda beklediğimiz şey gerçekleşti. Güç dolum süresi sona erdi. Şimdi uzun süredir beklediğimiz bir uyanışın zamanı geldi. <laughs> Güçlü Mektogan'ın tam ve nihai uyanışının.
Bu sefer emin misin Bilge?
Evet, sanki bunları daha önce de duymuş gibiyiz. Bakugan, savaş! Baku Skyrider'lar sıçrayın! Bakugan kalk! Gelin bütün Mektoganlar! Slicerock, Mandibor, Exo Striker!
Güç seviyesini hissedebiliyor musunuz? Daha önce hissettiğim hiçbir şeye benzemiyor.
Evet, gerçekten de öyle kardeşim.
<laughs> Pekala, öyleyse neyi bekliyoruz?
Eğer doğruysa ve gerçekten tamamlandılarsa toplamda ne kadar güçleri olduğunu düşünemiyorum bile.
Durun. Işık kozasının içinde değiliz.
Evet, serbestçe dolaşabiliriz.
Belki de Bilge'nin dediği gibi Mektoganlar sahiden tamamlanmıştır. Görünüşe göre onu kullanmak için bir Bakugan'a ihtiyaçları yok.
Durun bir saniye. Eğer gerçekten tamamlandılarsa Koredegon nerede peki? Mektogan'ın lideri olarak biraz daha zamana ihtiyacı var. En iyiyi en sona saklamak gibi düşünün.
Senin bu imalı konuşmalarını deşifre edecek kadar zamanım yok Bilge. Bizi Drago'ya götür de onu tam olarak yok edelim ve şu intikamımızı alalım artık. <laughs>
Evet. Konuşma zamanı bitti Bilge. Şimdi harekete geçme zamanı.
Ve tabii ki gizli sırrını da ortaya çıkarma zamanı.
Burası uğursuz bir yermiş gibi geldi.
Gerçekten öyle. Patrona haber vermemiz gerek.
Hı? Kim var orada? Her neyse artık toz oldu. <laughs>
Vay canına. Bunu bayağı ucuz atlattık.
Pekala, gidin de savaşçılara haber verin. Onları çağırma zahmetinden kurtulmuş olurum. <laughs>
Acele et. Hemen diğerlerine haber vermeliyiz. Hadi.
Sakin ol, geliyorum.
Bu bizim işimizi görür kardeşim. Umalım da buraya çabuk gelsinler.
Bunu duydunuz mu?
Ne oldu dostum?
Evet Şakor, ben hiçbir şey duymadım.
Bu bir mesaj arkadaşlar.
Ha?
Ha?
Bu da ne? Ha?
Ha?
Bu nadir görülen eski bir Bakugan metni ve sadece Ninja klanı bunu bilir. Bu bir yardım çağrısı.
Yardım çağrısı mı? Söyler misin burada neler oluyor şu?
Pekala arkadaşlar, son karşılaşmamızın ardından Skytruss ve Orbeum'u Bilge'nin saklandığı yeri tespit etmeleri için gizli bir göreve gönderdim.
Peki neden bize söylemedin?
Evet, neden? Bizim yardımımıza ihtiyaçları olmuştur.
Dur tahmin edeyim. Onlar ninja, biz değiliz. Bu yüzden onlar değil mi?
Doğru. Bu gizlilik gerektiren bir görevdi.
Gönderdikleri mesaja bir bakalım. Görünüşe göre kötü Mektogan, Mandibor, Exostriker ve Slicerak tamamen diriltilmiş ve yüksek bir güç seviyesinde çalışıyorlar.
Pekala, bu faydalı bir bilgi ama bize koordinatları göndermişler mi?
Evet, dediğine göre Bilge'nin saklandığı yer G48 bölgesinde.
G48'in bilgisayar uydusundan görünüşü. İşte bakın orada.
Görünüşe göre bir volkanın içinde saklanıyormuş. Bu bakmayı en son düşüneceğimiz yer olsa gerek. Tamam. Herkes ne yapılması gerektiğini biliyor. O yüzden harekete geçelim, tamam mı arkadaşlar? Mira ve Runo, sizin burada laboratuvarda kalmanız gerekiyor. Güçlü bir şeyle karşılaşırsak savaş giysilerini yollarsınız.
Sorun yok.
Dikkatli olun çocuklar.
Hı.
Keito, bizi sen götürür müsün?
Tabii ki efendim.
Beni dinle, sana söylüyorum. Bu sefer çok eminim. Geldiğimiz koridor bu tarafta.
Öyle mi? Son yarım saattir bunu söyleyip duruyorsun. Kabul et işte. Kaybolduk. Bu da ne?
Neden önünüze bakmıyorsunuz? Ha? Kimsiniz siz ha? Sizi daha önce bir yerde gördüm. Ama nerede? Durun bir dakika. Siz arada savaşçıların yanında dövüşüyorsunuz. Durun! Nereye gittiler? Uzaklaşmış olamazlar. Eminim buradalar işte. Bu işinizi görür.
Sen öyle san.
Sonra görüşürüz.
Sizi serseriler. Yakalayacağım sizi.
Bilge bunca zamandır bizi sadece dövüşlerden Mektogan'ı diriltmeye yetecek kadar enerji toplamak için kullanıyordu. Hepsi bu kadar. Böyle yapmasına izin verdik. Çünkü bize Drago'dan intikam alma sözü verdi. Ama yine de yolunda olmayan bir şey var. Bir yabancıya çok fazla güvendik. Artık gerçek kimliğini öğrenmenin zamanı geldi ve... Bu gizemin kilidini açacak olan anahtar işte burada. <laughs>
Buraya gel ve dövüş! Hey, azıcık ağır ol dostum.
Bu da ne?
Yeni bir oyuncu.
Sahiden sığınağımıza girip de hiç zarar almayacağınızı mı sandınız? Gerçekten komiksiniz.
O pis kokulu yeraltı mağarasına sığınak mı diyorsun sen? Kaybolup Bakugan şehri lağımına gittiğimizi sandım.
Ninjalarla uğraşmamak gerektiğini gösterelim şunlara.
Başlayın böcekler!
Gözlerim.
Buradayım.
Elinden gelenin hepsi bu mu?
Yaklaşmadı bile.
Bu süslü hava balesi hareketlerinizi bitirdiyseniz ciddi ciddi savaşabiliriz umarım.
Ya demek sinsi ninja hareketlerime laf ediyorsun öyle mi? Bakalım bu hoşuna gidecek mi o zaman? Hadi işlerini bitirelim.
Bu kesinlikle benim en çok sevdiğim bu bir tuzağı. Suratlarındaki ifadeleri gördün değil mi?
Evet, klasik olabilir.
Bu sahiden acıttı. Ha?
Biz geldik. Skytrus, Orbium.
İkinize de aferin.
Teşekkür ederim Sensei ama sadece işimizi yapıyorduk.
Mesajımız size zamanında gelmez diye endişelendik.
Demek burasıymış ha? Pekala. O yaratıkları yenmeye hazır mısınız?
Evet.
Bu da ne böyle? İşte oradalar. Tıpkı mesajda söylediği gibi.
Demek tamamen uyandıklarında aldıkları şekil buymuş.
Biz de sizi bekliyorduk savaşçılar.
Bu çok eğlenceli olacak.
Önce hanginizi ezmek istediğime karar veremiyorum doğrusu.
Her neyse. Sizi her defasında yendiğimiz gibi yeneceğiz işte. Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Hadi çocuklar sıçrayın. Hadi Pyrus Fusion Dragonoid. Hadi Eos Reptak.
Bakuska Raider'lar sıçrayın. Hadi Ventus Jakor. Hadi Darkus Skytrus. Hadi Darkus Orbeum.
Bakugan kalk! Hadi Aquas Radizer!
Evet.
Hadi Subterra Rockstar!
Başlayalım.
Evet!
Hey sen, uyan. Sana bazı sorularım olacak. Bilge kim ve senin onunla ne bağlantın var? Sen beni duyabiliyor musun ha? Bir şey söyle.
Balista.
Hı? Bilge.
Duydun mu? Savaşçılar adayı işgal ettiler.
Ne?
Yetenek etkin. Dragon Astral.
Yetenek etkin. Kıskaç patlaması.
Bu beni korkutmalı mı?
Ne?
Hadi bunu deneyelim.
Olamaz. Bu çok fazla enerji. Reptak önümden çekil.
Çok geç.
Reptak!
Bunu ödeyeceksin.
İyi deneme ama bundan fazlası gerekecek seni sersem.
Olamaz. Çok güçlüler.
Şimdi eğlence sırası bana geldi. Ben de birkaç Bakugan ezeceğim.
Hadi. Yetenek etkin. Üstün Kazami tarzı. Hızlı öfke.
Tamam.
Karışıma biraz da bundan katalım.
Zavallı.
Olamaz.
Tüm bunlara rağmen üzerinde bir çizik bile olmadı.
Şimdi ceza nasıl verilir benden öğreneceksin.
Bu çok kötü.
Haklısın. Bir Mektogan 3 Bakugan'ı rahatlıkla yenebilir.
Seni fazla büyümüş tavuk. Sırada sen olacaksın biliyorsun değil mi?
Olamaz, bunun sonu hiç iyi değil. Bir dakika, o beni mi çağırdı?
Radisson. Onları birebir yenemeyiz. Güçlerimizi birleştirmemiz gerek.
Evet. Drago'yu duydunuz millet.
Tamam. Hadi yapalım şunu. Bakugan kaynaş! Öldürücü kombinasyon diye buna denir.
Kombine ninjalar, Herkül gücü!
Bakuganlar birleşin!
Sence bu şekilde birleşmek gerçekten her şeyi değiştirir mi?
Şimdi daha derli toplu bir hedef oldular.
Kesinlikle. Şimdi bir taşla iki kuş vurabileceğiz.
Öyle mi? Önce şu yumrukları aşın bakalım.
Gidelim.
Hadi gel de al bakalım.
Şimdiden.
Birleşik yetenek. Etkin. Alev harbi topu.
Direndikçe beni daha çok sinir ediyorsunuz. Güçlerinin dağılması nasıl mümkün oluyor? Ha?
Bizim güç dolmuş vücutlarımıza nasıl hasar verebilirler?
Darbelere devam edin.
Merak etmeden sen bu işi oldu bil.
İşte geldik.
Savaşçılarla kapışacaktık hani. Neredeler? Onları göremiyorum.
Bakugan, savaş! Bakugan kalk!
Sen ne yaptığını sanıyorsun Bilge?
Yaramaz bir çocuk oldun Balista. Burnunu ilgisiz yerlere sokup durdun. Drago'dan intikamını almanı sağlasam da bu sana yetmez. Bu meraklı tavırlarının bedelini ödemenin zamanı geldi artık.
Savaşmadan sana teslim olmayacağım, haberin olsun.
Birleşik yetenek, etkin. Alev harbi topu.
Açıya hazır olun sersemler.
Hadi Jakor, sen de Radisson.
Birleşik yetenek etkin. Üstün şimşek.
Vedalaş!
Siz böceklerle işimiz daha bitmedi.
Füzyon yeteneği etkin. Mavi terör.
Al sana!
İşlerini bitirdik mi?
Öyle olmalı. Neredeyse bütün enerjimizi harcadık.
Bunu atlamış olmaları imkansız. Milyon yıl geçse inanmam.
Bakın orada.
<laughs> Bir başka zavallıca hamle.
Kararlılıklarını alkışlamak lazım belki de.
Ama yenileceklerse neden boşuna cesaret verelim ki?
İşe yaramaması inanılmaz.
Pes etmeyelim. Onlara birlikte saldırırsak başarabiliriz.
Hazır Jakor, Skytrus, Orbeum.
Hadi Radisson ve Rockstar.
Tamam.
Biz
asla
yenilmeyeceğiz. <laughs>
Hazır.
Kesinlikle kardeşim.
Hadi onları silip yok edelim.
Ortaya çık Bilge. Yoksa kendini gösterecek cesaretin yok mu? Oyunlarını yeterince gördüm. Bana gerçek kimliğini söyle. Bunu talep ediyorum. Beni duydun mu Bilge? Cevaplar istiyorum.
Peki o zaman Balista.
Ne?
Madem ki kim olduğumu bilmekte ısrar ediyorsun, bu dileğini yerine getireceğim.
Ne? Hayır! Bu olamaz!
Bana ne oldu?
Şimdi baktığınız şey...
Tek vücut olmuş gerçek bir güç.
Olamaz.
Bu berbat dostum.
Kombinasyonumuz.
Bizi ayırabildiler.
Drago, Reptak!
Hiç anlamıyorum. Sadece bir darbeyle.
Resmen hepsini indirdiler.
Ya dostum, bunlar çok güçlü.
Neden somurttunuz savaşçılar?
Karşımızda pes etmiyorsunuz değil mi?
Sizin bizi yenmek için en ufak bir şansınız olduğunu düşünmeniz bile gülünçtü.
Size göstereceğiz.
Kesin.
Şu anda hepinizi...
Yok olma vakti geldi.
Dikkat!
Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi? Son hatırladığım şey Den'le savaştığım. Sonra bir baktım mağara gibi bir yerde gözlerimi açıyorum. Çılgınca ama sanki en kötü kabusumdan uyanmışım gibi geldi. Bu aşağılık nonetler dünyayı yok etmeye çalışıyor ve ortağım Reptak Den'in tarafında savaşıyor. Daha da acayibi bütün bunların arkasında tıpkı bana benzeyen o tuhaf bilgenin olması. Ben çok ciddiyim. Söylediklerimi kendi gözünüzle görmeniz gerek. Umarım bana biri her şeyi açıklar. Yoksa galiba bütün kimliğimi bilgeye kaptıracağım.